Şu anda dağın en tepesinde yerden 1600 metre yükseklikteyim. Ve birazdan bu arabayla dağdan aşağı doğru yarış yapacağım.
Abi böyle bir şey olamaz. Aa!
Dağın en tepesinden aşağıdaki köye doğru gideceğim. Bitiş noktasına ilk ulaşan yarışı kazanacak. Bakalım araba mı daha hızlı yoksa bisiklet mi?
Wow, sol taraf uçurum. Şu anda dağın en tepesinde, en yukarıdayız ve bugün en aşağı doğru bir köy var. O köye doğru iniş yapmaya çalışacak. Arabayla yarışacağım. Bugün bu cipcik benim arabacık. Bundan yarış yapacak ve bu arabayı da kameraman arkadaş kullanacak benim. Eralp kamera arkasında. Olay nasıl gelişti diye merak ederseniz sabah aradım Eralp'i. Hatta bir şey söyleyeyim, bu konuyu Eralp anlatsın çünkü çok komik.
Sabah 6'da telefon çalar beni. Bakarım Bora Altıntaş. Açtım telefonu, efendim abi. Kardeşim hemen hazırlan geliyorum. Alayım seni, hemen dağa çıkacağız. Arabayla dağdan ineceğiz. Dedim ne oluyor abi, dur yeni uyandım. Neyse. Şu an buradayız. Dağdan arabayla yarışacak. Bakalım kim kazanacak. Ben kazanacağım da işte şansını dener.
Şimdi ben bisikletle dağdaki parkuru kullanarak aşağı inmeye çalışacağım. Eralp de arabayla normal yoldan gidecek ama tabii ki onun kullanacağı yolda şu an dağdayık biraz zorlu olacak. O yüzden çok hızlı gidemez. Uçurumun yanında süreceğim. Slalom yapmam gereken zorlu parkur olacak. Taşlı noktalar olacak. Çok dik yokuşlar var. Çok dik yerlerde ineceğim. Ondan sonra ormana ineceğim. Açık havadan ormana doğru iniş yapacağım. Şimdi yarışa başlamadan önce bir yer buldum. Orada ineceğim. Ondan sonra yarışa başlayacak. Bu benim için biraz ısınma olsun en azından. Çıkıyorum yukarı. Burayı ineyim, ondan sonra yarışa başlayacak. Hello. I'm going to race this car. He's going to use the road and I'm going to use all of the downhill. I have a question. Who will win this race?
I think probably you.
Me.
Yeah, I think you will. Good luck. I think you will win.
Yeah. Thank you guys. Thank you. Eralp, ben kazanacağım. <laughs> Ben kazanacağım. Adamlar öyle dedi. Evet, buradan bir antrenman işi yapalım. Bayağı. Wow. Bu bana biraz antrenman olsun. Wow. Çok çok kolay olmayacak gibi arkadaşlar. Kardeşim adil bir yarış olsun.
İyi şanslar.
Lütfen birbirimize zarar vermeyelim. Eğer yolda karşılaşırsak lütfen birbirimize diskalifiye etmeye çalışmayalım.
Tamam. İyi olan kazansın. Görüşürüz abi, git sen anca yetişirsin.
Anca yetişirim. Let's go. Evet kardeşler. Elimden geleni yapacağım. Düşündüğümden daha zor olacak. Bayağı uzun bir mesafe.
Halen daha beni geçeceğini zanneder ama dur bakalım.
Oh, wow. Eğer Alp'e geçilirsem ağlarım. İlk biraz tırmanacağız. Ondan sonra iniş. Biraz zaman kaybettim tırmanışta. Bas bas bas. Burası çok taşlı. Nefret ederim. Taştan nefret ederim. Wow! Bura uçurum.
Hello guys.
Wow, you're going down.
Yeah, and I'm racing my friend now. He's with the car.
Oh.
Do you think I can win?
Of course. Good luck to you.
Yeah, thank you.
You can win.
Yeah, thank you guys. Wish me luck. Here I will start going down. Thank you. Thank you guys. Ciao. Şansımızı aldık. Evet, hadi bakalım. Biraz kayar, çok kayar. Çok kayar. Yes. Hello my friend. Sorry. Bundan sonrası çok hızlı. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Burası bayağı kayar. Bundan sonra hızlı gitmemiz lazım. Wow. Oh. Wow. Bu arada arkadaşlar ben bu parkuru tam bilmem. Oh. Kaz. Nereye gider burası? Wow. Ve burası bu kadar kayar mıydı be? Abi çok kayar ya. Çok çok kayar. Abi çok kayar burası ya. İnanılmaz kayar. Çok taş var. Oh my god, bu ne be kardeş? Abi bu ne? Abi bu ne? Bu kadar kötü müydü burası? Uf, çok tehlikeli. Ağaçlara bak. Ben daha önce bir kere geldim buraya, tam hatırlamam. Wow. Yo. Arkadaşlar ben Eralp'ten daha hızlıyım. O yüzden küçük bir keyif yapacağım. Oh kardeşciğim. Bilirsiniz özellikle Kıbrıslılar biz mangal olmadan yaşayamayız kardeşciğim. Çok güzel. Vallahi 2 dakika dinlenelim diye geçecek bize herhalde. Let's go. Dinlenecek vaktim yok arkadaşlar. Yola devam. Bas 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 bas.
Benim tek şu an zayıf noktam virajlar.
Wow. Let's go. Woohoo. Wow. Geçeceğim herhalde. Az bir dakika. Hangi yol? Bir dakika şimdi bu mu? Bu mu? Burayı kapattılar. Demek ki buradan gidecek. Yola devam. Arkadaşlar burası gerçekten çok kayar yani çok sıkıntı. Of. Abi çok kayar, çok kayar. Yerler çok kayar, çok taşlı. Ve çok hızlı giderim. Wow, sol taraf uçurum. Woohoo! Wow! Çok hızlıyım.
Çok keskin viraj, çok keskin viraj. Çok keskin. Oh! Abi bu taşlar ne? Aşağısı da uçurum. Bir kayarsa aşağı uçarım. Eralp bekle, geliyorum kardeş.
Dede sana ehliyet vereni.
Wow! Abi bu kadar kaydığını bilsem ben bu yarışa gelmezdim. Çok hızlı ve çok tehlikeli. Bak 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 bak. Bak bak dönüşe bak. Yan yan Tokyo Drift yapar. Oo şansa bak. Abi şansa bak Eralp.
Aha oğul abi. <laughs>
Abi böyle bir şey olamaz. <laughs> Geç. <laughs> Senden öndeyim. Devam. Ama bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar Eralp'ten öndeyim.
Alan dayalı gidiyor. Nasıl yetişecek ki buna? Yetişti bize.
Wow! Aşağısı uçurum. Wow! Woo! Abi burası ne böyle? Bak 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 aşağı bak. Uçurum. Arkadaşlar siz bunu sakın evde denemeyin. Zaten evde nasıl denersiniz? Yes. Oh, burası çok dar dar dar. Çok dar. Çok dar. Çok dar ve resmen çok zor. Burası bayağı zor. Abi taşa bak. Ona çarpsam lastiği patlatırım ha. Wow. Abi çok taş var. Yönümü şaşırdım. Wow. Nasıl zıpladık ama. Devam. Wow. Oh, ağaca çarptı elim. Wow, dikkat. Wow. Oh, burası çok teknik ağaçlar. Ağaçlara dikkat. Wow. Abi bisiklet durmaz. Bisiklet durmaz. Oh, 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 oh. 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 Bu ne? Wow. Hayatta kaldım, inanamıyorum be kardeş.
A few moments later.
Oh. Oh. Ah bak son dakika düştü. Mesele yok. Vallahi çok yoruldum ama.
Aha, burası mıydı? Burası mı? Evet. Daha gelmedi. <laughs> Ben lokasyona vardım ama Bora abi daha gelemedi. Bu ne demek oluyor?
Ama o inerken halen daha kafasında canlandırıyordu. Birinci olacağım, birinci olacağım, geçeceğim diye.
Dar parkurlar bitti. Artık düzlük. Yola çıktık. Çok az kaldı varış noktasına.
Ha geliyor.
Bir dakika ya.
Geldin geldin.
Nasıl yani? Nasıl yani kardeşim? Nasıl? Ne saat geldik olamaz.
Bir yarım saattir buradayım yani.
Saçma, bana doğru söyle. <laughs> Olamaz.
<laughs> Az önce geldim. Ama senin de işin zor be abi. İnerken düşünüyor muydun? Az önce kameraya söyledim.
Ben kazanacağımı zannederdim.
Halen de... Ha arkadaş. <laughs>